Çoğu insanın zihninde rahatsız edici düşünceler vardır. Ama bu insanların birçoğu bu düşüncelerin verdiği rahatsızlığı yoğun bir şekilde ya da sık sık yaşamaz. Dolayısıyla bu düşünceler onların hayatını önemli ölçüde etkilemez. Ancak bazı durumlarda bu düşünceler vesvese ya da bir diğer tabirle obsesyona, yani saplantılı düşünceye dönüşebilir. Böyle durumlarda kişi sanki bir zihinsel felç yaşıyormuş gibi olur. Aklına gelen düşünceler onu o kadar çok rahatsız eder ki kişi tüm hayatını ve enerjisini bu tür düşüncelerden kurtulmaya harcar. Evet, bu düşünceler kişiden kişiye değişir. En sık karşılaştığımız vesvese düşüncelerini dini, cinsel, kirlenme, ya istemediğim bir şey yaparsam, kendime veya çevreme zarar verirsem gibi düşünceler. Kişi aslında düşündüğü şeyi yapmak istemiyordur bu durumlarda. Sadece bunları düşünüyor olmak ona tehdit gibi gelir. Ya yaparsam, ya öyle olursam gibi. Dışarıdan bakan insanlar bu durumu pek anlayamaz. Düşünme, kafana takma derler. Çok basittir. Demesi çok kolay. Fakat bu derdin zorluğunu ancak yaşayanlar bilir. Peki bu konuda kişinin kendi kendine yapabileceği bir şeyler var mı? Bu sorunun cevabını merak ediyorsun değil mi güzel kardeşim? Elbette var. İlk olarak düşüncelerin niteliğini kavramak gerekiyor. İnsanın gün içerisinde aklından binlerce, hatta on binlerce düşünce parçası geçiyor. İnsan o kadar hızlı düşünür ki bazen kendi bile fark etmez aklından ne geçtiğini. Her şeyi düşünme kapasitesine sahibiz evet, ama olan ya da olmayan her şeyi düşünebiliyoruz. Örneğin şu anda gözünüzü kapatsanız çok rahat bir şekilde uçan pembe bir su aygırını şarkı söylerken düşünebilirsiniz. Bu onun var olduğu anlamına mı geliyor? Tabii ki hayır. Vesveselerde insanlar düşünmenin arzulamak ya da yapmak olduğu yanılgısına kapılıyor. Kesinlikle öyle değil. Düşünce düşüncedir. Hatta düşüncelerin büyük bir kısmı çöptür.
Güzel kardeşim, insan bir düşüncenin peşine takıldığı zaman o konu hakkında araştırma yapmak istiyor. İlk başta gayet makul bu araştırmalar. Ancak yeterince bilgi edindikten sonra yapılan araştırmalar insanın bulunmuş olduğu içindeki duygu vesvesesini arttırıyor maalesef. Bu nedenle bir konu hakkında güvenilir kaynaklardan kısa bir süre araştırma yaptıktan sonra insanın kendisine araştırma yasağı koyması bazen iyi gelebilir. Bazı insanlar obsesyon konusunda daha riskli, özellikle mükemmelliyetçi, katı hayat kuralları olan, ön yargılı ve kendisine karşı acımasız olan insanlar bu problemi yaşamaya daha meyilli. Çünkü bu insanlar her şeyin daha düzgün ve hatasız olmasını bekliyorlar. Ancak her şey insan için, insan her şeyi yaşayabilir. Bu esnekliği hayatına uygulamayı başaran insanlar, zihninden geçen aykırı düşünceleri de daha az önemsiyorlar. Ancak bazıları ben bunu nasıl düşünürüm diye bu konuyu takıntı haline getiriyorlar. Yani minicik bir konu kocaman bir hayat problemi haline geliyor. Vesvese, obsesyon bazen kişinin kendi başına çözemeyeceği seviyede olabilir. Lütfen yardım almaktan çekinmeyiniz. Unutma güzel kardeşim, yardım almak güçsüzlük değildir. Kendine çok iyi bak, hoşça kal.